yüz altmış yedi yılında Doğu Kudüs dahil Batı Şeria'nın ele geçirilmesi ve işgal edilmesinin ardından, İsrail hükümeti eski Ürdün işgali altındaki toprakları fiilen ilhak etti ve Kudüs Belediyesi'nin sınırlarını yetmiş bin beş yüz dönüm arazi ekleyerek genişletti. Bunun amacı Yahudi yerleşim yerleri kurmak ve İsrail kontrolü altındaki birleşik bir şehir statüsünü sağlamlaştırmaktı. bin dokuz yüz altmış sekiz Kudüs Master Planı, Arap Doğu Kudüs'teki İsrail nüfusunun artırılmasını, şehri İsrail yerleşim yerleriyle çevrelemeyi ve genişletilen belediye sınırları dışına büyük Filistin mahallelerini çıkarmayı öngörüyordu. Kudüs, bin dokuz yüz seksen yılında İsrail tarafından fiilen ilhak edildi. Bu eylem uluslararası alanda kınandı ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin dört yüz yetmiş sekiz sayılı kararıyla geçersiz ilan edildi. Uluslararası